Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, güzellikler gönlünüzce olsun. En güzelin yüreğinize dokunduğu dileklerinize, meleklerin kanadında, Hızır'ın huzurunda, tez zamanda mucizeleri getirdiği günler olsun. Şükürler olsun, öyledir. İyisinizdir umarım, mucize ötesinizdir umarım. Her şeyi gönlünüzce olmaya devam etsin. Niyetimiz de şimdi alan hızında gerçekleşsin. Evet, kumun enerjisiyle bakacağız. Bizi bekleyen gelişmeler nedir? Hemen bakıyorum. Ne karanlık ne aydınlık. İçinizdeki buhrana ne sebep verebiliyorsunuz? Ancak birilerini suçlayıp üzerine sanki bir şeyleri koyup oldurma konusunda içinizdeki ses sizi zorluyor. Kendinize engel olamadığınız bir öfke kontrol mü diyeyim? Bir huysuzluk, bir negatif enerji mi diyeyim? Buna benzer bir duygusal karmaşanız var maalesef ki. Şimdi tamam, birçok insanın bazı şeyleri sizin hayatınıza empoze edip bu sorunların temelinde olmalarının birinci nedenleri ve kaynakları var. Evet. Fakat yaşadığınız hayat, yaşadığınız deneyimler her şeyi yolunuzda veya daha yolunda olması için sizi ikna edecek güçlerse elinizden birer birer akıp gitmiş. Birinin sizi belki kandırması, yanıltması, bir takım beklentilerinizden tersine gitmesine neden oldu diyor. Ve ayrışık kalan, hani içinizde ummadığınız, düşündüğünüz, taşındığınız, acaba neresinde doğru yapıyorum, neresinde yanlış yapıyorum, ben bunu neden yaşıyorum dediğiniz bir takım karmaşalar maalesef ki çok yoğun bir şekilde söz konusu olmuş. Şimdi hedefleriniz var. Belki hedeflerinizin konuşulma kısmı, belki de birileriyle böyle baş başa gelip bunları anlatıp ikna edeceğiniz bir şeyler var. O ikna etme yönünde kendinizi ya da o sizi ikna etsin diye bekliyorsunuz. Hayır. Bir karar alacaksınız. Bakın, bir sorumluluk alacaksınız. Hem de korktuğunuz bir şeyin, başınıza gelmesini istemediğiniz bir şeyin sorumluluğu var bu ara. Şimdi rutil kuvarsım ve bununla beraber hematitimden ve kaplan gözümden destek aldım. Buradaki enerjiyi hemen tekrardan akıtacağım. Şimdi seviyor, sevmiyor. Gelecek, gelmeyecek. İstiyor, istemiyor. Beni hayatımda görmek istiyor, istemiyor. Bana karşı samimi mi değil mi? Dürüst mü değil mi? Yani bu belki ailenizden birisi, çok sevdiğiniz, çok belki candan gördüğünüz birisi, bir türlü güvenemediğiniz bir konu var. İçiniz bu yüzden rahat etmiyor.
Hoşgörünüzü de kaybetmişsiniz ama içinizdeki his de diyor ki sen sabret, bak güzel bir şeyler olacak. Hem şaşıracağın hem de hiç beklemediğin anda öyle güzel şeyler olacak ki sen bile bunlara şaşıracaksın diyor. İçinizdeki his bunları doğrulamaya, bunlarla ilgili bir takım kararlar almaya sizi iteklese de aslında sevginin, duygularının temelinde kendini uzaklaştırmış, size aslında içten içe küsmüş, kırılmış. Ya hani bak işte şöyle şöyle, tamam ben huysuzum, arsızım, ben işte falan filanım ama ya sen öyle değildin, öyle olma. Tamam, böyle bir beklentisi var ve bu yüzden size karşı bir hani kırgınlık mı desem, aman boş verin şu ara. Şu ara boş verin. Çünkü içinizdeki his sizi yanıltabilir. Hadi bir tane kart alayım ben. Şimdi anneye aşırı bağlılık, bağımlılık, kayınvalide ile ilgili durumlar, aileden bir kadının durumuna göre olumlu ya da olumsuz etkisi olacak diyor. Hani az önce ne dedim? Belki işte siz iyi tarafsınız. Belki de siz aslında sorunlu tarafsınız. Anneniz sizi idare ediyor. Belki siz çok iyi bir gelinsiniz ya da farkına varmadan bazı sorunlarınız var, blokajlarınız var. İşte orada kayınvalideyle ilgili sorun yaşıyorsunuz ya da kayınvalidenizin blokajları var ve size kötü davranıyor olabilir. Bunların hepsi aslında ince detaylarla görülmesi gereken bir durum. Peki bana zarar vermiş mi diye bir soru geldi aklınıza. Yakında netleşecekmiş bu durum. Bakın şimdi değil ama yakında bu durum netleşecek. Yakında bir durum, bir konu, bu şimdi anne ile ilgili sorunlar, aşırı bağlılık, bağımlılık gösteren bir kişiden yana bazı sorunlar var diyor. Ve bu bağlılık kölelik durumuna gelmiş ve gözü kapanmış bu kişinin, yani hiçbir şeyin gerçeğini görmüyor. Siz pırıltılı bir hayatta sunmaya hazırlanıyorsunuz. Aslında böyle keyiften işte beslenen hayatını bazı enerjilerinize göre düzenlemek istiyorsunuz. Siz ufak ufak bir şeyler yapacaksınız ama güzel olacak, bak onu da söyleyeyim. Çünkü bu kart geldi mi etkileyicilik, sorunların üstesinden gelme gücü. Bakın şurada bir tas var. Bolluk, bolluk, bereket, şans, mutluluk. Hayatında açmak istediğin her ne varsa oraya doğru yavaş yavaş doluluk başlayacak demektir. Sadece geride kaldığın bir şey var. Ya zihninde var, bir şeyler seni geriye, geriye, geriye çekiyor. Seni öne alacak, sana randıman kazandıracak, seni artık Yani geri vites olmaktan kurtaracak bir şeye ihtiyacım var. Bakayım senin sağaltıcın ne olabilir? Aslında ne yapabilirsin? Onyx taşını kullanabilirsin. Onyx taşından destekler alabilirsin. Kuş gözü akik kullanabilirsin. Bulamıyorsan, ulaşmak istersen bana Gmail'den ulaşabilirsin. Sana özel kodlanıp hazırlanıp bu şekilde bilekliğinde iletiliyor biliyorsun. Ve son derece memnuniyetler de söz konusu. Şans bileklikleri olarak üstelik şu anda da bu enerji, özellikle bu döngü hayatındaki bu hassas temalar seni bir takım karmaşık insanların, toplulukların içerisine sokmuş, bir yerde enerjin böyle inanılmaz düşmüş. Ne olduğunu anlamadığın bir tepki furyasının içerisine girmişsin. Şimdi burada bak, itibar kaybı yaşıyor olabilirsin. Burada şimdi bazı değerlerinle ilgili kayıplar yaşatılıyor ve yaratılıyor olabilir. Tamam, hepsi senin suçun değil ama seninle ilintili evrensel bir işaret var. Sen evren <laughs> bir cümle daha çıkarttım. Evrenin mesajlarını takip et. Kainatın mesajlarını takip et. Çünkü o karşındakilerin hepsi rol model, senin hayatını değiştirecek, dönüştürecek, oldum dediğinde bir tık daha seni geliştirecek kişi ve kaynaklarla karşı karşıyasın diyor. Bir maraton, bir sınav, bir yarışın içerisinde yer alacaksın. Şurada bak karşına rakipler çıkıyor ama dişli ve azılı gibi duracak. Sen tedirgin olma, kendine güven, enerjine güven, yapabilme gücüne güven. Çünkü öyle bir an gelecek ki bir anda böyle hızlı bir şekilde hayatında adeta kulaç açar gibi çok hızlı bir şekilde hayata böyle bir kere daha mı geleceğim ya ben, hani aman ne olursa olsun dediğim bir şeyi de yapacaksın. Çok da iyi olacak. Gel bir tane de kart bakalım o neymiş. Gurur. Şimdi kendini üstün görüyor ve gurur yapıyor birisi. Aşırı kibirli ve sürekli büyükleniyor. Bu yüzden burada rahatsız oluyorsun o durumla ilgili. Kalbinin bir sesi diyor ki tamam bak sen şunları şunları oldu ama tamam uzaklaş, ama öbür iç sesinde diyor ki evet ben de bir şeyleri düzeltmek istiyorum. Ben de böyle olsun istemiyorum. Bana ne oluyor ya da bu insanlara ne oluyor dediğim bir noktada bir adım atılacak. Ne zamanmış? Yakın gelecekte bu durum netleşecek. Beklemeye değer bir durumla karşılaşacaksın. O yüzden beklentilerinle ilintili beklemeye devam et. Bak güzellik için bir şey yapacak olabilirsin. Ne bileyim saçındır, başındır, tırnağındır, cildindir, bakış açındır. Yani bir şeylerle ilgili elindir, yüzündür, ne bileyim bedeninde işte ufak ufak değişimler olur. Kaygısına mı düştün, bir şeyde korkuya mı düştün, korkma. Şu anda her şey senin için hayırlı ve güzel bir süreçte gidiyor. Senin hayrının ötesine geçirecek mucizelerin başlamış. Çok güzel.
Gittikçe daha duyarlı oluyorsun. Sert ilişkiler, çevreler, durumlar ve kimyasallardan kaçın diyor. Şimdi bunu tümce de alabilirsin. Yani bu aralar kendini gül suyuyla yıkayabilirsin. Suyu damlatılmış su içebilirsin. Gül yaprakları atılmış sular içebilirsin. Alerjin ya da herhangi bir rahatsızlığın yoksa güle karşı. Ya da kendine biraz daha böyle ikili ilişkilerle ilgili işte huzursuz hissettiğin ortamlardan kaçın, kimyasallardan kaçın, kendini arındır dediği için ne yapabilirsin? Tuz banyoları yapabilirsin. Kristal tuzlarla uyumlamalar, arınmalar, meditasyonlar yapabilirsin. Sirkeli suyla meditasyon yapabilirsin. Bir kaba tuz koyarsın, yarım limonu kestin, yarım limonu o tuza iyice batır, 4 tane yap bundan. Evinin 4 köşesine koy. İyice onlar kuruduktan sonra tekrardan suya koyacaksın. Tuzlar kuruduktan sonra ondan sonra o 4 tane limonu toprağa gömeceksin. Niyetin de ruhsal anlamda enerjimi çekmiş her ne varsa. Şimdi burada arındı, temizlendi ve sisteme geri gönderdim. Oradan da bana bolluk, bereket, şans olarak, huzur, mutluluk, sağlık olarak geri geliyor diye böyle güzel, hayırlı dilek ve niyetinde küçük bir çalışma gerçekleştirebilirsin. Bu aralar işlerinin biraz böyle sıkıntılı, manipülatif, ağırdan, istediğin an istediğinin olmaması gibi gelişmelerle yaşıyorsun. Hadi bir de sana şöyle Esma-ül Hüsna'dan peş peşe geldi. Şunu alacağım. Ya Afüv ya Gaffar. Bu şekilde Esma'nı da lütfen oku. Dilek ve niyetlerini de yap. Sayı şu anda enerjisi olarak vermiyorum. Çünkü enerjinin dönüşümünde çok güzel olacak. Hiç endişe etme. Bir tane de kart buradan. Hayatı kutla. Nefes almak, sağlıklı olmak bir hediyedir. Kendi içine dönme vakti değil. Neşeyle dolma vaktin gelecek. Bakalım sana neşeyi getirecek olan olaylar ne? Çok umutsuz gitmiş bir konu, tamam mı? Artık böyle umutsuz bir şeyler gitti, gitti, gitti. Ve çok kötü olaylar yaşamışsın. Bir şey olacak, bir fark edeceksin ki aa ben bunları, bunlar, bunlar için yaşamışım. Ben de geçmişte ta şu zaman şöyle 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 bir şey yapmışım. Şimdi benzer bir şeyini yaşamışım. Ve bununla ilgili sanki ben hani bu dünyadaki karmamı ödedim gibi bir şey. Böyle bir şey hissedeceksin. Hiçbir şeyin sana belki de böyle sebepsiz yaratılmadığını, seninle ilgili bazı şeyleri yaşatmadan o durumu gerçekleştirmediğini göreceksin. Ve sonra diyeceksin ki tamam, bazı şeyler oldu, olmaya devam ediyor. Ben bunlarla ilgili kendimde neyi değiştirebilirim dediğin anda başkasını değil bak.
Ne karşındakini, ne hayatındakileri, ne çevrendekileri. Kendinle ilgili çok güzel bir değişim yaşayacakmışsın. O da sana zaten muhteşem gelecekmiş, iyi hissettirecekmiş, keyifli hissettirecekmiş. Bence bundan daha iyi nasıl olur? Daha başka neler mümkün? Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Bir tane de ruh kartlarıma bakacağım. Osho'nun suçluluk duygusu. Şimdi ferman arkada. Aslında sen bir yere okun atıyorsun, artık bir karar veriyorsun, bir menzile girdin bazı şeylerde. İlişkiyle ilgili ilerletmek istiyor olabilirsin. Ya da işte sevdiğin birine artık bir şey söylemek istiyor olabilirsin. Zaten buradaki bir yayın enerjisi var zaten. Ve okta hedeflere giden yolda artık seni tutabilecek gelişmeler kalmayacak diyor. Artık bir temizlenme, hedefine doğru ilerleme dönemine gidiyorsun diyor. Sadece şuradaki ferman hakkında verilmiş kararlar olabilir. Hakkında verilmiş, yani bu belki gerçek yasal mercilerle ilgili bir durum. Belki de şu anda sadece konuşup, görüştüğün, iletişimde olduğun yerlerle ilgili bazı kararlar olabilir. Hepsi senin için hayırlı bir dönemi belki de yaşamanı engelleyen sorunlardı. İşte yargılandın, yadırgandın, uzaklaştırıldın, işte istenmedin, seçilmedin, sevilmedin. Bir şeyler seni zorladı. Sen de bunlara karşılık bir şey yaptın. Bak onun da sonucu gelecek. Yani o da iyi olacak. Ona da bazı gelişmeler sana getirecek diyor. Şimdi sen kendinle ilgili neleri keşfedebileceğine bakacaksın. Çünkü kaplan gözü seyahat, yolculuk, iş arkadaşlarıyla bir yere gitmek, bazı iş başvuruları yapmak, iş görüşmelerine gitmek, iş içindeki insanlarla ilgili fikirlerini sabitlemek ya da değiştirmek. Bak şimdi hepsi de bir şeyin parçası. Tüm bu soruları cevaplandıracağın gelişmeler olacak bu sürede. Hani sakin bir zihinle ya da sakin bir enerjiyle şuradan bir kart çekeceğim. Tüm bunlara odaklanırken bir mucize bekle. Hah, en sevdiğim kart geldi. Bir mucize bekle. Bir konuda bir mucize olacak. Bunu bil ve inançla bekle. Şimdi kızdın, kırıldın, hayal kırıklığına uğradın ve uğrattın. Bak sen de bir şeyde hayal kırıklığına uğratmışsın. Yani kötü bir şey belki yapmamışsındır. İşte her zaman ezilen taraftın, kendini çektin. Sen ona en büyük kötülüğü yapmışsındır mesela ona göre. Senden kötüsü yoktur. 40 sene sırtında taşımışsındır. Artık indirmişsindir, hak etmediğini düşünmüşsündür. Pat burada işte karşına böyle bir şey çıkmıştır gibi. Ve bunlarla beraber artık bu sürecin içerisinde şunu düşünmüş olabilirsin. Ben ne yapıyorsam yapayım, nasıl bir süreçten geçersem geçeyim, artık kendimle ilgili şunu düşünüyorum, kendim için bunu yapacağım dediysen İşte zaten çoktan sen kazanmaya ve çoktan artık bazı şeyleri başarmaya başladın demektir. Kendin için yaptığın yenilikler evren tarafından ödüllendirilecek. İlahi sistem, adalet yok mu dediğin konuda sen haklıysan gelecek. Hani neden hiç gelmedi ya, bu kadar da oldu dedin ya, sen haklıysan korkma. Hak etmediğim şeyler yaşattığım için üzgünüm. Bak şimdi hakla ilgili bir cümle söylerken hemen arkasından kart geldi. Bir kişi içinden sana diyor ki hak etmediğim şeyler için üzgünüm. Şimdi bu kişinin üzüntüsünün sana gerçekte de gösterilmesi için ilk karşına bir tüy çıkacak yakın zamanda. Yani bu bir anda kapını açtığında olur, yolda yürürken olur. Bir şekilde karşına tüy çıkacak. Bu tüyü al ve hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm diyen kişinin üzüntüsünde evet üzülmekte haklısın, bana haksızlık ettin ve hayatımda benden aldığın, bana verdiğin olumsuzluk ne varsa bunları sana geri gönderiyorum diyerek o tüyü lütfen üfle ama böyle yüksek bir yerden üfle ve o tüyün giderek böyle eriyip sanki güneş ve ayın arasında eriyip gidip o kişiye o negatif ne varsa, his, duygu, sana yaşattığı her ne varsa oraya geri gönderdiğini hayal et ve o tüyün ondan sonraki süreçte karşına çıkacak olan bir tüy daha olacaktır. Kuş tüyü olur. Yani bunlar evrensel işaret. Onu da al lütfen, böyle bir zarfın arasına koyabilirsin. Bir ajandanın, bir kitabın arasına koyup kitaplığına yerleştirebilirsin. O da sana bir evrenin işaretidir. İşte o artık alma verme dengeni yavaş yavaş eşitlemeye başladığını gösteren bir detaydır. Şimdi duygusal anlamda ki konularla ilintili olduğu gibi parasal alanda da şimdi mucizeye ihtiyacım var ama hani mucize belki böyle bir kere de hemen gökkuşağının <laughs> dibinde belki hemen bu hani şey gibi düşünmeyebiliriz işte. Bir nevi kendimle ilgili şunu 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 yaptım, işte orada hemen bir iki küp altın gelmiyor ama arkasında bazı gelişmeler bereket alanınla ilgili gelecek. Sana az az sunulmuş bir bolluk, bereket, şans alanı ile ilgili bir gelişmeden güzel bir netice kazandıracak durum olacak. Arkasında bazı sanrılar, bazı duygusal değişimler, bazı böyle haddini aştığını düşündüğün, ya artık bu aklını mı kaçırmış? Yani bak işte bana şunu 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 dememeliydi, böyle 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 davranmamalıydı. Hani nasıl oluyor da bana işte bu davranışları sergiliyor dediğim bir durum. Bu durumla ilgili yaşadığım bir konudan sonrasında keyfin kaçmış olabilir. Moralin bozulmuş olabilir. Kesinlikle bunları düşünüp böyle üzülüp hani aman bunu nasıl yaptı, bana nasıl yapar gibi düşüncelerle kendini yıpratma. Bunun bir sebebi var. Bu sana evet boşuna yaratılmadı, yaşatılmadı.
Bu insanın hayatında anlam veremediği, yani çok büyük aslında sorunlar yaşıyor. Eğer bu insan sevdiğin bir kişi ise bak o senin ruh eşin diyor. Siz ikiniz sevginin en saf halisiniz. Ruh ikizine inanıyorum, onun varlığını kabul ediyorum, onu yaşamıma şimdi davet ediyorum. O ve ben çok mutluyuz diyerekten olumlama yap, olur mu? Eğer bir ruh eşi ve bir kişiyle ilgiliydiyse bu yaşadığın duygularla ilgili, kumun enerjisinde, Remil'in enerjisinde bunlar vardı. Aile ile ilgili ya da aklındaki yaşadığın aranıza anneyle, aileyle, çevreyle, babayla, kardeşle, sevdiklerinizle böyle büyük bir duvar örülmüş ise onların çözülmesi için şifalandır. Çünkü sen onunla farklı bir bağ ile bağlısın. Ve bu artık kordonların, halatların, bağların aradan kesilmesi gerekiyor. Orada kendinle ilgili mucizevi bir şeyler beklerken aslında sen geçmişle ilgili bir şeyi hatırlayacaksın. Ondan sonra yavaş yavaş taşlar yerine oturacak. Önünde hiç hesaba katmadığın ama çok güzel bir ilahi düzenleme karşına çıkacak. Zaten ilahi düzenlemede hani derler iş Allah'a kalmışsak yandık derler, tam tersi iş Allah'a kalmışsa olmuştur. Öyle bil, çünkü karşına öyle insanlar çıkaracak ki senin işini kolaylaştıracaklar. Bir sır paylaşımı olacak. Yakında bir kişi sana sırrını paylaşacak ya da senin bir sırrın varsa dikkat et. O biraz ortalıklarda olabilir. Bir yerde başlangıç, bir tanışma var ama karşı taraf böyle bir ikilemli ruh hali karışıksa orada bir duyulan bir haz ortaya çıkacak. Bir yakınlık oluşabilir. Bir arkadaşça kalalım denilmiştir ama o işte ilişkiye dönüşebilir. Ya da işte hani uzaklaşalım, yapamıyoruz, ayrılık istemiyorum demiştir. Oradan bir sevgi tekrar gelebilir. Destek olmak ve yardım etmek için karşılıklı bazı gelişmeler gelişebilir. Hani bir takım böyle desteklerle, bir takım yavaş yavaş güzel gelişmelerle karşılaşacağını söyleyebilirim. Sadece yorucu bir atmosfer var. Sana bir şeyleri işaret ediyor. Bak şunlar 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 olacak. Bu zamana kadar sen şunları şunları yaşamıştın. Şimdiden sonrasında artık elinde şunların var. Getir bana bunları göster. Ben sana nasıl yardımcı olabilirim gibi. Sanki böyle bir büyük bir yerden, bir makamdan, bir yetkiden ya da sana yol gösterecek birine de duyduğun ihtiyaçtan da onu alacaksın. Birine güvenemiyorsun. Sorunlu olur mu? İşte onunla sonu görür müyüm? Bu yolculuğa çıkmalı mıyım? Onunla devam etmeli miyim? Bana zararı olacak mı gibi bir kaygın varsa güvenmek zorunda kalacaksın. Bak aslında yarı yarıya sende de bir güven problemi var. Yanlış yerde büyük tepkilerle karşılaştığın bir konu olmuş. O sana seni biraz alıkoyuyor bazı konularda.
Nitekim burada bir adam bir kadını alıp bir tarafa doğru götürüyor, götürüp oraya da bırakmak gibi de düşünebilirsin. Ya da oraya gidip oradaki bir hayalini gerçekleştirmek için bazı süreçlerden geçeceksin aşamalı aşamalı. Ancak o beklediğin uzaklıklar gelecek veya gerçekleşecek. Sen oraya gitmeyi güvenli bir şekilde bulacaksın ve senin için de hayırlı olacak diyor. Parasal kaynaklarınla ilgili bazı zorluklar, bazı kısıtlamalar var. Bunlarla ilintili de belirli bir sürenin sonrasında bir düzenleme gelecek. Birilerinin senin hakkını vermesi, hakkınla ilgili konuşmalar yapması, hakkınla ilgili hayırlı kararlara bağlanması gibi yaşanacak bazı haksızlıkların düzenlenip hayırlı bir sürece getirilmesi gibi hayırlı ve önemli destekler var. O yüzden istemeyi bil, ısrarlı olmayı bil, arkasında durmayı bil, kararlı olmayı bil, azmedip o durumla ilgili niyet dilek çalışmaları artık her neyse lütfen onları yapmayı da dene. Zaten esmalarını düzenli bir şekilde oku, o mantralarında, yantra çalışmalarında, frekans müzikleriyle çalış. Mutlaka dilek niyet enerjinin üstünde kendimi bolluk bereketi açıyorum. Aşksa niyetin, kendimi aşka açıyorum. Bir barışma isteğim varsa ben barışım, ben sevgi doluyum, ben huzurluyum, ben mutluyum gibi olumlamalar yap. Hatta dileğini yorumların altına da yaz. Ben de enerji aktivasyonunu yapayım oradan yine. Çünkü burada dilek ve niyetlerin enerjisi güçlü bir tezahür alanı oluşuyor. Ben de oradaki yorumlara hem kalbime bırakıyor hem de kodlamasını yapıyorum. Şifa olsun, güzelliklere vesile olsun. Bizi bekleyen bu bir haftalık döngünün içinde temel başlıklar bunlar. Ancak bu bir süreç ve 15 günlük sürece kadar da yayılacak temalarım var. Ve aşama aşama yavaş yavaş bu ayın ya da önümüzdeki yeni gelen ayın enerjisine uyumlanmayı seç. Çünkü birkaç ay önceki bazı gelişmelerin olmadı ya da ağır gitti diye hala oraya takılmışsın. O yüzden yeni çağa ve şimdiye uyumlanmayı seç lütfen. Bu konuda güzellikler gönlünce olsun. En güzelin yaşam alanına dokunması, güzellikleri hayat enerjine dönüştürmesi dileğiyle şükürler olsun güzellikler en başa, en hayatımızın en güzel noktasına bizi ulaştırır. Sadece isteyelim, yeter ki isteyelim. Güzellikler zaten bir şekilde bir sıralama içerisinde bizim dilek ve dualarımızın arasına yerleşir. Ve eğer varsa karma borçlarımız, onları bitiririz. Blokajlarımız varsa arınırız. Ve arkasında tezahür edecek güzelliklere hazır oluruz. İnşallah o güzel yakın zamanlara ulaşmışsınızdır. Sizi seviyorum. Bana bakım göndermek isterseniz zeynep198100@gmail.com adresinden bana ulaşabilir. Detayları, istediğin yorum çeşitlerinizi ya da istediğiniz bakım çeşitleriyle ilgili detaylarımı size gelecek maildeki açıklamada bulabilirsiniz. Güzellikler gönlünüzce olsun. En güzele emanet olun. Hoşça kalın.